Artık internete bağlı olan herhangi bir cep telefonuyla da rahatlıkla canlı yayın yapabiliyorsunuz. Ancak bu canlı yayınların hemen hemen hepsi, hatta standart bir video mikser tarzında bir cihazla yapılan canlı yayınların hemen hemen hepsi 1080p yani Full HD. Bu yayını 4K yapmak istediğiniz zaman maalesef cihazlar buna izin vermiyor. Çünkü çok büyük bir işlemci gücü ve maalesef ki ısı oluştuğu için bu ısıyı atmak için gerekli olan ekstra donanımlara ihtiyaçları var. Bununla beraber anlatacağınız şeylere herkesin ulaşmasını istemiyorsanız ve güvenli bir canlı yayın yapmak istiyorsanız, bu mesela bir devlet başkanının delegelerine hitap edeceği bir canlı yayın olabilir, başka kimsenin katılmasını istemediği veya bir toplantı ortamı olabilir ve diğer şubelerdeki müdürlerle konuşmak istiyorsunuzdur, bir canlı yayın yapmak istiyorsunuzdur. Bu tip şeylerde güvenlik son derece önemli. 4K ve güvenlik dışında daha pek çok özelliğe sahip olan 4K yayın, 4K kayıt, encoder ve decoder özelliklerine sahip olan ve IP tabanlı çalışan Tascam vsr265 canlı yayın cihazı ve kayıtçıyı bu videoda tüm detaylarıyla birlikte inceliyor olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmı yazmayı unutmayın. Şimdi diyebilirsiniz ki bilgisayar üzerinden de 4K canlı yayın yapabilirsiniz. Mesela OBS üzerinden. Evet yapar ama uzun süreli canlı yayın ve kaydı aynı anda yapmaya kalkarsanız bir yerden sonra oluşan ısı sisteminize zarar verir. Hatta bilgisayarınız çat diye kapanır. Hele ki aynı anda 8 yerde yayın yapmayı denerseniz varın o bilgisayarın halini siz düşünün. Bu nedenle Tascam vsr265 gibi harici donanımları kullanmak şart. Hem ısı yönetimi konusunda bu sistemler son derece başarılı hem de işlem kapasitesi yönünden muazzam. İnceleyeceğimiz VSR265'in bir de 4K olmayan ve sadece H265 kodeğine sahip olan vsr264 modeli var. Benim size nacizane tavsiyem elbette 4K olan bu model. Bu arada Tascam'in size bir sürprizi var. Paket içerisindeki kodu kullanarak Vegas Pro'da %90 oranında tasarruf sağlayabiliyorsunuz. Paketi açtığınızda dokümanlar ve bazı aksesuarlar, hemen altında da VSR265'i ve montaj aparatlarını görebilirsiniz. Pakette herkesin sonuna kadar okuyacağı kullanım kılavuzu, Vegas Pro indirim kodu, Euroblock bağlantı aparatları ve cırtlar, bir flash bellek ve sabitleme aparatları mevcut. Bu sabitleme aparatlarını VSR265'in iki yanına vidalıyorsunuz. Sonra da dilediğiniz bir yere rahatlıkla sabitleyebiliyorsunuz. vsr265 tamam metal yapıda ve 850 gram ağırlığında. 214, 44,5, 136.1 mm ölçülerinde. Ön kısımda güç ışığı, aşırı yüklenme ışığı, giriş ışığı ile yayın ve kayıt ışıkları yer alıyor. Ayrıca solda kayıt ve güncelleme için SD kart yuvası ile sağda da yayın ve kayıt tuşlarını görmek mümkün.
Cafcaflı kısım arkada elbette. Öncelikle portların koruyucu plastik tıpalarla kapatıldığını belirtmem gerek. Bunu çoğu marka yapmıyor açıkçası. Sesle ilgili olarak iki tip bağlantı şekli görmek mümkün. Birincisi profesyonel kullanım için mesela bir mikser bağlayabilirsiniz. Dengeli Euroblock giriş ve çıkış bölümleri. Bu arada bağlantı için pakette yer alan soketleri kullanabilirsiniz tabii ki. Diğer kısım ise 3.5'luk ses giriş ve çıkış jack'ı. Bu kısma da örneğin kablosuz yaka mikrofonunuzu bağlayabilirsiniz veya 3.5 mm çıkışa sahip amatör bir mikser de bağlayabilirsiniz. Görüntü girişi olarak 4K'da maksimum 30, 1080'de maksimum 60p destekli HDMI 1.4 giriş portu ve yanında yine 4K 30 destekli ve HDMI 2.0 olan çıkış portunu görmek mümkün. Arkada yer alan USB 3.0 portu kayıt ve güncelleme için kullanılabiliyor. Bu porta bir flash bellek veya SSD takabilirsiniz. Hemen yanında bir RJ45 portu mevcut. Bu portun güzel yanı PoE desteğinin olması. Yani Ethernet kablosu üzerinden gücü de alabiliyorsunuz. Uyumlu bir switch'e bağlantı yaptığınız an cihaz çalışmaya başlıyor. Bu arada bağlantı için mutlaka Cat 5e ve üzeri bir kablo öneriliyor ki yoğun veri akışını taşıyabilsin. Kutuda bir adaptör çıkmıyor ama eğer isterseniz haricen bu adaptörü satın alabiliyorsunuz. Kullandığınız sistem PoE desteğine sahip değilse zaten bu adaptörü almadan kullanamazsınız. Bu arada adaptör kutusunun içinde tüm ülkelerle uyumlu olan uçlar da mevcut. Adaptör bağlantısını yaptığınız an cihaz çalışmaya başlıyor. Hep an an diye belirtiyorum çünkü üzerinde bir açma kapama tuşu yok. Soketin sağında yer alan bölüm ise güç kablosunu sıkıştırmanıza yarıyor. Böylece oldu da kabloya takıldınız, adaptör soketten çıkıp yayını kesmiyor. İnceleme sırasında gücü adaptörden alacağım. Ayrıca bağlantıyı bir Cat 6 kablosu ile gerçekleştireceğim. Bu arada cihazda Wi-Fi yok. Çünkü bu cihazın amacında kablosuz ve güvensiz bir bağlantı yok. Akabinde paketten çıkan flash belleği kayıt için kullanacağım. Giriş olarak kameradan aldığım 4K 25 görüntüyü göndereceğim ve bir monitöre görüntü çıkışını sağlayacağım. Ses olarak bir bağlantı yapmayacağım. Bu arada çok çeşitli profesyonel kullanım senaryoları mevcut. Özellikle bir noktadan kodlayıp gönderilen yayını diğer noktadan ikinci bir cihazla kodu çözerek alma işi bu arkadaşı bambaşka bir noktaya taşıyor. Kullanmaya başlamadan önce flash belleğin içinden veya Tascam sitesinden Discovery Application 2.0 indirip kurmayı unutmayın. Öncelikle mikrofona biraz fan sesi gelecek. Kusura bakmayın. Bu arkadaştaki fan biraz sesli çalışıyor ama bu gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü 4K yayın yapıp kayıt yapıp her şeyi aynı anda yapmaya çalıştığınız zaman muazzam bir ısı çıkıyor ortaya. Bu ısıyı da dışarı atmak için bu fan sesi gayet normal aslında. Şimdi bilgisayara geçelim. Neyi nasıl yapıyoruz? Hemen birlikte bakalım. İndirdiğimiz Tascam Discovery 2.0 programı aslında temelde bu aygıtın IP'sini bulmak için yapılmış bir yazılım. Arayüze girebilmeniz için bu IP'yi bilmeniz gerekiyor. Burada zaten direkt çıkıyor. İster bu IP'yi tarayıcınıza yazın, isterseniz de direkt buradan Open'a basın. Tarayıcı direkt olarak o kısma geçiyor. Hızlıca ilk açılan kısımda neler var onları görelim. Üstte encoder kontrol, decoder kontrol yani kodlayıcı ve kod çözücü kontrolü.
Aygıt ayarları ve Advanced bölümü var. Hemen onun üstünde de aygıtın IP numarası ve kullandığımız sistemin ismini görebiliyoruz. Sol tarafta Select a Device diyor. Eğer birden fazla cihaz varsa buradan görüp onun üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Sol tarafta yapacağımız her şeye ait olan menüyü görmek mümkün. Aslında hepi topu bu kadar. Arayüz oldukça basit. İlk karşımıza çıkan AV Input. Bu bölümde kameradan gelen sinyali görebiliyorsunuz. Şu anda 4K 25 FPS ile geliyormuş görüntü. Canlı yayın yaparken bu arada ben bunu 1080'e düşüreceğim. Çünkü internet hızım çok iyi değil. Özellikle upload hızım çok iyi değil. Bu yüzden sorun olacağını düşündüğüm için 1080'e düşüreceğim. Ama eğer iyi bir internet upload ve download hızınız varsa herhangi bir sorun yaşamadan direkt olarak canlı yayını yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik tabii ki. Video input tarafında girişi neyle yaptık? HDMI video üzerinden diyor. Sesi nereden alayım diye bir soru işareti var burada. 3 tane seçenek var. HDMI üzerinden mi alayım sesi diyor. Yani oradaki kameranın üzerinden mi? Belki de kameranın üzerine de bir mikrofon takmışsınızdır. Oradan gelen sesi direkt olarak cihaza alabiliyorsunuz. Bunun dışında iki seçenek daha var. Dengeli ve dengesiz ses tarafıyla alakalı. Dengeli dediğimiz Euro blok tarafı, bir mikser vesaire, hani profesyonel bir ses bağlamak istiyorsanız oraya kullanabilirsiniz. Dengesiz dediği kısımda 3.5'luk atıyorum mikrofonunuz vardır vesaire, oradan giriş yapmak mümkün olacaktır. Hemen altında dengeli referans seviyesi var. Burada tam ölçüye göre desibel seçimi yapabiliyorsunuz. Eksi 16, eksi 14 veya eksi 9 şeklinde yapacağınız ayarları kaydetmek için sağ altta Save'e basmanız yeterli olacaktır. Gelelim video tarafına, video profil bölümünde yer alan kısma. Video settings'in yanında bir kalem işareti var. Buraya bastığınızda buranın ayarının ismini değiştirebiliyorsunuz. Buna gerek var mı? Bence yok ama tamam dedik, geçtik. Status kısmı şu anda disable. Şu anda bir şey kullanmıyoruz çünkü. Sadece temel kullanım var. Video scaling tarafında burada farklı seçenekler, farklı çözünürlük seçenekleri göreceksiniz. İsterseniz burada 4K'yı seçebilirsiniz veya 4K gelen görüntüyü 1080p olarak seçebilirsiniz. Burada alt tarafta bakın Encoded Video Resolution diye bir seçenek var. Yani kodlanan videoyu nasıl kodluyoruz diyor. Siz buradan aslında ne seçerseniz o şekilde kodluyor. 4K görüntü gelip de 4K'yı seçerseniz sıkıntı yok ama 1080p görüntü geliyorsa ve 4K'yı seçiyorsanız çok bir mantığı yok zaten bunun. Bunun dışında hiç bunlarla uğraşmayayım, ne geliyorsa onu göndereyim diyorsanız o zaman da Pass-Through'u seçmeniz yeterli olacaktır. Burada şöyle bir seçenek var. Altta FPS 30 ile sınırla diye bir seçenek var. Bu tamamen size kalmış. Örneğin 1080-60p olarak bir görüntü gönderiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı düşündüğünüz bir internet hızınız var. O zaman bunu kapatabilirsiniz. Ama diyelim ki bu sorunu yaşayabileceğinizi düşünüyorsunuz. O zaman bunu 30'da limitleyebilirsiniz ki böylece daha düzgün bir yayın akışı gerçekleştirebilin. Encoding Mode tarafında iki seçeneğimiz oluyor. Bir tanesi CBR, diğeri ise VBR. Bu bildiğimiz işte CBR, VBR olayı yani kısaca.
Video bitrate burada önemli. Yine tamamen internet hızınızla alakalı bir durum bu. Ne kadar çok arttırırsanız evet o kadar çok kaliteli görüntü gidecek. Ama ve lakin dosya boyutu inanılmaz büyüyeceği için upload hızınızın çok iyi olması lazım. Bu nedenle bunu aslında öncesinde deneyebilirsiniz. İşte 5000'lere 4000'lere çekip bir bakarsınız. Görüntü kalitesi çok kötüyse bunu biraz daha arttırabilirsiniz vesaire. Mesela benim internet hızım pek hoş olmadığı için ben burayı 5000 kilobit per second olarak ayarlıyorum. Aşağıya doğru devam edelim. Burada iki tip kodeğimiz var. H264 ve H265. Kullandığımız cihaz R265 olduğu için içerisinde hem H265 hem de H264 var. Bu yine tamamen size kalmış. Nasıl bir kodek seçeceğiniz tabii ki otomatik olarak bu da bağlantı hızınızla alakalı bir durum. H264 olarak kalsın. H264 profili ne olsun diyor. Burada yüksek, orta ve temel olarak profil seçenekleri var. Keyframe tarafında bunu ister bir saniyede bir keyframe atasın, isterseniz şu kadar karede bir keyframe atasın şeklinde de ayarlayabiliyorsunuz. En alt kısımda da kalite ve gecikme oranı var. Bildiğiniz gibi kalite arttıkça gecikme artacak. Kaliteyi düşürdükçe de gecikme daha azalacak. Ancak tabii ki çok iyi bir uçuk kaçık bir internet hızınız vardır. O zaman kaliteyi arttırırsanız gecikme de olmayacaktır. Şu an benim halim düşünecek <laughs> olursak ben ne kadar kaliteyi arttırırsam yayının gitmesi o kadar kötü sonuçlanacak. O yüzden ben burayı normalde bırakıyorum. Siz bunu high'a getirebilirsiniz veya daha da kötü bir internet hızınız varsa low ya da lowest'ta da getirebilirsiniz. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra yapmamız gereken tek şey save'e basmak olacaktır. Tekrar bir yukarı çıkalım. Ses kısmına geçelim. Yine ses ayarının ismini değiştirebilirsiniz isterseniz. Burada karşımıza ses kodlaması tarafında MPEG 4 AAC LC seçili olarak geliyor. Bunu değiştiremiyorsunuz. Hemen altında da mod olarak yine CBR ve VBR'yi seçmek mümkün olacaktır. Ses kaliteniz, ses aşırı büyük bir dosya formatı değil. Bu yüzden bunu daha iyi ses olsun deyip arttırabilirsiniz. Hani 192 olur, 320 olabilir. Bu size kalmış. Ben 320'yi çok kullanmıyorum açıkçası. 192 yeterli oluyor. Gelelim sol taraftaki çıkışlara. Aslında bu işte yayınlar, kayıtlar vesaire bunlardan bahsediyoruz. Aynı anda 3 tane işte Facebook, YouTube ve Twitch gibi yerlerden RTMP üzerinden ya da S üzerinden canlı yayın yapabiliyorsunuz. Bu iyi bir özellik. Hani tek tek onlara gir ya da onlarla uğraş vesaire öyle bir derdiniz olmuyor. Bunun dışında aynı anda 8 kaynağı birden bu yayını yapabiliyorsunuz. Bunlardan 3'ü dediğim gibi RTMP, bir tanesi RTSP, bir tanesi HLS, 2 tane Unicast ve bir tane de Multicast şeklinde. Buradaki seçeneklerin en altında kayıt ve veriyi FTP üzerinden gönderme şeklinde bir bölüm mevcut. Hepsine detaylıca bakacağız. Öncelikle tekrar bir yukarı çıkalım. Device Setting bölümüne bakalım. Burada isterseniz cihazın ismini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bir güvenlik önlemi olarak açıldığında bu alana girmek için bir kullanıcı adı şifre belirleyebilirsiniz. Network tarafında şu anda otomatik IP açık. İşte IP'miz de zaten 192, 168, 68, 55 şeklindeymiş. Ama yok, ben kendi kapalı devre sistemimi kuracağım. Bunun içerisine de bazı şeyler dahil edeceğim. Yani kısaca manuel bir IP ataması yapacağım derseniz de manuele bastıktan sonra dilediğiniz gibi IP'yi buradan değiştirebiliyorsunuz. Ben şu an otomatikte kullanıyorum. Ekstra bir şey, bir güvenlik önlemi falan almayacağım için herhangi bir şey yapmama gerek yok. NTP tarafında Network Time protokolü ayarlayabiliyorsunuz. Burada ben NTP server olarak bu adresi buldum internetten. Farklı bir şey varsa da bunu siz de yazabilirsiniz. Time zone olarak da İstanbul'u seçtikten sonra yine save'e basmam yeterli oluyor. Gelişmiş bölümüne geldiğimizde karşımıza 1, 2, 3, 4, 5 tane seçenek çıkıyor. En üstteki yazılım güncelleme. Cihazı açtığımda eski bir sürüm vardı. Tabii ki en son haliyle göstermek istediğim için öncesinde güncelleme yaptım. Videonun sonunda da nasıl güncelleyeceğinizi gösteriyor olacağım. Tekrar bilgisayara geri dönelim. Yine de bir güncelleme kontrolü yapayım derseniz de Check for Update'e bastığınızda hemen server üzerinden bakıyor ki cihazınız son sürümdeymiş diyor. Reboot Device dediği yeniden başlatma. Burada güncelleme yaparken bunu sizden isteyecek çünkü. Ayarları resetleme kısmında burada cihazı seçip Confirm Reset'e bastığınızda ayarlarımız silinmiş oluyor. Bunun dışında flash belleği veya SD kartı güvenli bir şekilde donanımdan çıkarmak istediğinizde burada Open'ı seçiyorsunuz. Hangisini çıkarayım diye soruyor. Bunu çıkar deyip Safety Remote yapabilirsiniz. Yani güvenli çıkar yapabilirsiniz. Veya formata basıp içerisinde bir bilgi varsa bunları tamamen silebilirsiniz. Son kısımda da hata ayıklama verilerini indirebilirsiniz. Olur da sürekli yaşadığınız bir sorun var. Olmaz da hani diyelim ki oldu ve firma sizden cihazla alakalı tüm bilgileri istedi. Bu hata ayıklama verilerini bilgisayarınıza indirip direkt firmaya gönderebiliyorsunuz. Dekoder kısmına şu anda girmeyeceğim. Az sonra zaten detaylıca göstereceğim onu da. Öncelikle bir canlı yayın nasıl yapacağız? Sonrasında kayıt işlemini nasıl yapacağız? Ve diğer cihazlara bu görüntüyü nasıl göndereceğiz? Ona bir bakalım. Öncelikle video ayarlarımı bir düşüreceğim. Dediğim gibi benim internetim maalesef bunu kaldırmadığı için 1080-25 olarak görüntüyü gönderiyor olacağım. Diğer geri kalan kısımları zaten daha önce ayarlamıştım. Save'e bastığımda artık her şey hazır olmuş olacak. Yayını RTMP üzerinden yapacağım. RTMP 1'i seçiyorum ve daha sonra burada RTMP'yi girmem gerekiyor. Ancak şöyle bir güzellik var. Eğer ki YouTube'dan canlı yayın yapacaksanız buradan direkt YouTube'u seçebiliyorsunuz. Hatta seçelim ve bağlantıyı kurmamızı istiyor. Login olmamızı istiyor. Buradan bir kod veriyor size. Bunu kopyalıyorsunuz. Hemen altındaki linke basıyorsunuz.
Kodu buraya yapıştırıyoruz. Devam et diyoruz. Ardından YouTube hesabımızı seçtikten sonra devam edip izinleri verdiğimizde bağlantı kurulmuş oluyor. Arayüze geri döndüğümüzde burada eğer bir canlı yayınınız varsa listele dediğinizde direkt olarak burada çıkıyor. Şu anda ben herhangi bir şey başlatmadığım için liste tarafında bir şey görmüyoruz. Buradan çıkışımızı yapalım ve Generic RTMP'yi seçelim. İki tane RTMP bağlantısı yapacağım ki ikisini de aynı anda canlı yayın yapabilecek miyiz? Buna bir bakmak istiyorum açıkçası. Öncelikle bir YouTube hesabı eklemek istiyorum. Şöyle yapıyoruz. Şimdi genelde bir adres ve key girersiniz. Ama burada şöyle bir şey yapmak gerekiyor. URL'nin içerisine key dahil etmek gerekiyor. Yani yayın anahtarını dahil etmek gerekiyor. Önce buradan yayın URL'sini kopyalıyoruz. Hemen akabinde bunu buraya yapıştırıyoruz. Bir tane slash bırakıp tekrar bu kısımdan yayın anahtarını kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şu anda bu kısım hazır. Açık gözüküyor. Şu an yayına geçsin ya da geçmesin şeklinde ayarını yapabilirsiniz. Hadi geçsin dedik. Save'e bastık. Bağlanmaya çalışıyorum dedi ve şu anda zaten streaming olarak da yayına başladı. Yayına başladığında VS265'in ön tarafında yer alan stream ışığı yanmaya başlıyor. Bu da size diyor ki şu anda canlı yayındayım. Tamam, bu canlı yayında dursun. Şöyle üst tarafa geçelim. Bakalım canlı yayın yapıyor muyuz? Onu bir görelim. Evet, şu anda canlı yayın yapıyormuşuz. Bakalım çözünürlüğümüz nedir? Çözünürlüğümüz 1080p olarak canlı yayın gerçekleşiyor. Biraz tabii takılmalarım var. İşte bu da mükemmel internet hızımdan kaynaklanıyor. Kusura bakmayın. Şu anda tabii gizli bir <laughs> canlı yayın yaptığım için kimse görmüyor bunu. Ama buradan sonra direkt yayına başlayabiliyorsunuz. Buradan çıkalım ve buradaki canlı yayını sonlandıralım. Şimdi ikinci bir RTMP ekleyelim. Yine aynı şekilde buradan RTMP seçtik. Şimdi Facebook canlı yayını ekleyeceğim. Facebook canlı yayını ortamımızı açtık. Buradan sunucu URL'sini kopyalıyoruz. Hemen bu bölüme yapıştırıyoruz. Baktım ki RTMP değilmiş, RTMPC'ymiş. Şöyle bir yere tıkladığımda kendisi otomatik tüm ayar yapmış oldu. Dedi ki kardeş sen RTMPC kullanıyorsun ve başında bu RTMPC yazısını da ben kaldırdım çünkü buna gerek yok dedi. Teşekkür ettik. Hemen ardından yayın anahtarını kopyalıyoruz ve tekrar buraya gelip slash'ımız varmış zaten, yapıştırmamız yeterli oluyor. Save'e bastığımızda şu an bağlanmaya çalışıyorum diyor. Ve akabinde canlı yayına geçtim diyor. Bakalım gerçekten canlı yayına geçmiş mi? Evet, bu arkadaş da şu anda canlı yayına geçmiş. Şimdi bu canlı yayını da durduralım. Direkt olarak cihaz üzerinden nasıl canlı yayına geçeceğimizi size göstereyim. Üzerinde bir stream tuşu var. Peki buna basınca ne oluyor? Mevcuttaki yaptığımız tüm ayarlar doğrultusunda 8 tane bu ayarı yaptığımızı varsayarsak 8 kanala birden bu yayını ya da bu ayarların hepsini gerçekleştirebiliyoruz. Bu sefer arayüze ihtiyacımız yok. Her şey kayıtlı zaten. Sadece stream tuşuna basıyorum ve bekliyorum bağlantı kurulsun. Kırmızı ışık yanıp söndü. Bağlantı kuruyorum dedi. Şu anda da bağlantıyı kurdu. RTMP 1 ve RTMP 2'nin de otomatik olarak açıldığını ve canlı yayına başladığını görebiliyorum.
Buradan bir YouTube'a bakalım. Evet, veri şu anda geliyor ve direkt olarak buradan yayına başlamış zaten kendisi. Facebook'a bakalım. Evet, burada da herhangi bir sıkıntı yok. Sadece işte internetten kaynaklı bir takılmalarım var maalesef şu anda. İki tarafa da aynı anda bu canlı yayını gerçekleştirebiliyorum. Peki bu canlı yayını nasıl sonlandırabilirim? İster arayüz üzerinden tek tek kapatabilirim. İstersem de buradaki stream tuşuna basarak işi tamamen sonlandırabilirim. Kayıtla ilgili ayarlarla devam edelim. En altta Recording and FTP yazan kısma basıyoruz. Burada iki bölüme ayrılmış durumda bu alan. Üst taraf kayıt olarak, alt tarafta FTP üzerinden dosyaları FTP serverınıza göndermeyle ilgili olan bölüm. Cihaz üzerine ben bir SD kart, bir tane de flash bellek taktım. Öncelikle yeni gelen güncelleme ile burada normalde .ts adında bir dosya yaratıyordu kendisi. Artık MP4 uzantılı dosyaları da yaratabiliyorsunuz. Hemen altında eski dosyaları sil diye bir seçenek var. Eğer ki hafıza kartınız ya da işte flash belleğiniz ya da içindeki 17 GB'lık bellek dolmaya başlıyor ve artık bir şeylerden, yani ya yardan ya serden vazgeçmeniz gerekiyorsa bunu açıyorsunuz. Çünkü açmazsanız kaydı kesecek ve daha fazla kayıt yapmayacak. Ya da açarsanız da eski dosyaları silerek yeni kaydı yapmaya devam edecek. Alt kısımda maksimum dosya boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kapalı konuma getirebilirsiniz. Yine size kalmış. Hemen altında da bu kaydı nerelere yapabileceğinizi görüyorsunuz. Dahili hafıza taktığım flash bellek ve ön tarafa taktığım SD kart üzerinden bir seçim yapabiliyorsunuz. SD kart seçili olsun. 32 GB'lık bir SD kart varmış. Şu anda tamamı boşmuş. Bu arada yaptığınız kayıtları direkt olarak buradan da alabiliyorsunuz. Önce tabii bir kayıt yapmamız gerekiyor. Ondan sonra nasıl alacağımızı da göstereyim. Kaydı başlatmak için de iki seçeneğimiz var. Ya buradan recording'i açıp sonrasında save'e basarız. Direkt olarak zaten record tuşu yanmaya başladı ve kayıt başladı. Ya da eğer isterseniz kaydı direkt olarak buradaki record tuşuna basarak da gerçekleştirebilirsiniz. Buradan biz durdurmayı yapalım madem. Şu an kayıt yapmaya devam ediyor hafıza kartına. Record tuşuna bastığımızda ve sistem kapandığında kayıt işlemini de bitirmiş oluyor. Şimdi artık buraya tıkladığımızda yaptığımız kaydı görebiliyoruz. Tıkladığınız anda da direkt bilgisayarınıza indiriyor. Tabii ki hafıza kartına veya flash belleğe bu kaydı yaptığımızda direkt olarak bilgisayara takıp kullanabilirsiniz. Bu sadece aslında dahili kayıt yapıyorsanız bunu buradan almanız için güzel bir yöntem olacak. Eğer bir FTP server'a sahipseniz hem kayıt yapıp hem de bu dosyaları direkt olarak kendi serverınıza gönderebilirsiniz. Bunun için de buradaki tüm ayarları yapıp sonrasında bir bağlantı testi yaptığınızda zaten olup olmadığını burada görebileceksiniz. Save'e bastığınız an artık bu işlevi de gerçekleştirebiliyor olacaksınız. RTMP tarafını bitirdik. Yani herkese açık bir canlı yayın gibi düşünebilirsiniz bunu temelde.
HTTP pull kısmı lokal network içerisinde bunu yaymakla alakalı bir durum. Hemen nasıl yapacağınızı göstereyim. Bu cihazı aldığınızda ve HDMI üzerinden bir monitöre giriş yaptığınızda görüntünün gelmediğini göreceksiniz. Açıp kapandığında işte Android yazısı vesaire bir şeyler çıkıyor ama sonrasında hiçbir belirti yok. Simsiyah bir ekran var. Çünkü bunun dekoder ayarının yapılması gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Burada lokal HLS adresini alacağız. Copy URL'ye bastık. Şimdi artık dekoder kontrole geldiğimizde buradan HLS'yi seçip URL'yi buraya yapıştırmamız gerekiyor. Buradan bir save basalım. Bu burada bir kalsın. Encoder kısmına geri dönelim. Şuradan tekrar HTTP pull'a gelelim. Burayı açık hale getirelim. Buradan save basalım. Üst kısımda da zaten streaming diye uyarı verdi. Hemen akabinde dekodere geri gelelim ve buradan dekoder streaming'i açalım ve save bastığımızda çok kısa bir beklemenin ardından görüntümüz direkt olarak bu tarafa geçiş yapmış oldu. Yani HDMI üzerinden dilediğiniz bir kaynağa görüntüyü verebiliyorsunuz. Şimdi bu sistem IP tabanlı bir sistem olduğu için HDMI in out tarafı böyle gecikmesiz şekilde gitmiyor. HDMI'den gelen görüntü IP üzerinden derlenip toparlanıp tekrar kodu çözülüp ondan sonra HDMI out üzerinden veriliyor. Bu arkadaşı hem bir encoder hem bir decoder olarak bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gecikmeye bir bakayım ne kadar olacak. Şöyle yapayım ve buradaki gecikme süresini bir ölçeyim. Hatta şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4, 29, 30. Yaklaşık olarak 30 saniyelik bir gecikme var. Tabii ki daha düşük bir kaliteyle bu IP sistemi içerisinde bunu alabilirsiniz görüntüyü. O zaman daha hızlı gidecektir. Ya da çok <laughs> daha iyi bir internet hızıyla çok daha iyi sonuçlar elde edebileceksiniz. Sanırım bu cihazla ilgili hiçbir yerde bulamayacağınız bir bilgiyle devam edelim. HTTP pull tarafında size bir URL verilmişti. Bu URL'yi tekrar bir kopyalayalım. Ne işe yarayacak? Şimdi OBS'e girelim bakalım. OBS'i açtık, bir kaynak ekleyeceğiz. Burada VLC video kaynağını ekleyeceğiz. Tamam'a bastık. Hemen akabinde sağdaki artıya basıyoruz ve medya yolu bağlantı adresi yazan yere bu URL'yi yapıştırıp tamama basıyoruz. Tamama bastığımızda görüntünün gelmesini bekliyoruz ki işte görüntü de geldi. Gerçi şu an şu olmuş oldu. Lokal bir ağ içerisindeki yapıyı herkese açmış oldunuz. Bunu buradan da yapabilirsiniz. Buraya şimdi aldıktan sonra buraya da kayıt yapabilirsiniz. Yani artık iş OBS'e geçtiğine göre OBS'in sınırlarına kalmış oldunuz. Pek sınır olmayan da bir program olduğu için her şeyi buradan yapmak mümkün. İşte buradan Picture in Picture yaratabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa bu alandan yapmak mümkün olacaktır. Tabii ki yine IP sistemi içinde olduğu için bir gecikme söz konusu.
Bunların dışında multicast tarafında belirli bir gruba direkt olarak yayın yapabilirsiniz veya unicast tarafında noktadan noktaya direkt olarak böyle gizli saklı canlı yayınlar gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak RTSP'yi de kullanabileceğinizi söyleyerek güncellemenin nasıl yapılacağıyla devam edelim. Arayüze bağlandığınızda eğer temel bir güncelleme varsa üst kısımda direkt olarak bu güncellemenin olduğuna dair bir uyarı belirecek. Eğer ki cihazınızın yazılımı 2.0 sürümünden daha aşağı bir sürümse öncelikle SD kartı kullanarak güncelleme yapmamız gerekecek. Yani direkt olarak internet üzerinden güncelleme yapamıyorsunuz. Şu an benim kullandığım cihaz 1.10 küsür versiyonuna sahip. Öncelikle bunu temel sürüm olan 2.0 nokta nokta sürümüne geçirmem gerekiyor. Güncelleme dosyasını Tascam internet sitesinde VS265'in support bölümünden direkt indirebilirsiniz. Hemen ardından bir SD kartın içerisine içinde yer alan gerekli dosyalar atmanız yeterli olacaktır. Akabinde VS265R'ye SD kartı takın ve arayüzü yenileyin. Bu sefer karşınıza yeni bir sürüm olduğunu ama internetten değil de cihazın üzerinden güncelleme yapılacağına dair bir uyarı çıkacak. Bu aşamada gelişmiş kısmına geçiyoruz. Buradan Reboot and Update kısmına basıp Yes'e basıyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra cihaz bir iki sefer kapanıp açılıyor ve güncelleme gerçekleşmiş oluyor. 2.0 sürümünden sonra yine aynı şekilde güncelleme yapabilir veya direkt olarak internet üzerinden güncellemeyi gerçekleştirebilirsiniz. İnternet üzerinden güncelleme yapmak istediğinizde mutlaka SD kartın takılı olması gerektiğini unutmayın. Bu videomuzda Tascam vsr265'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.